Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir. Umarım iyisinizdir. İyi olmanızı diliyorum arkadaşlar. İyi olduğunuzu varsayıyorum ve o enerjiyi gönderiyorum sizlere. Arkadaşlar bu hafta aklımdaki kişi ve ben videosu için buradayım. Yani hani o karşılaştırma yaptığımız aklımdaki kişinin gündeminde neler olacak, bu hafta aklımdaki kişinin benimle ilgili duygularında ne olacak, bununla ilgili bakacağız arkadaşlar. Öncelikle mavi desteği aklınızdaki kişi için, pembe desteği kendiniz için seçeceksiniz. O şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ve hemen başlayalım. Vakit kaybetmeden. Aklımdaki kişinin bu hafta gündeminde neler olacak? Aklımdaki kişinin bu hafta gündeminde bir kart fırladı ve hemen alıyorum onu. Oo, 2. Bunlar fırlayanlar, <laughs> kendini atanlar. Bu şekilde alıyorum. Peki. Bir kart fazla geldi. Normalde 4-3 kart seçimim vardı. Benim bu haftaki gündemimde, enerjimde neler olacak? Bu hafta içerisinde nelere dikkat etmeliyim? Niyet ediyorum. Hemen kartlarımı seçiyorum. Peki aklımızdaki kişinin benimle ilgili bir adımı, duygusu, düşüncesi bu hafta içerisinde nasıl olacak? Seçelim arkadaşlar hemen. Peki. Ben aklımdaki kişiyle ilgili bu hafta olası neler hissederim, neler yaşarım? Şu kart düştü, onu alalım. Evet, 3 kart da bizim için seçtim. Destelerimi şuraya koyuyorum. Gerekirse alacağım. Şimdi aklımdaki kişinin gündem enerjisinde neler var? Bu da fırladı. Aklımdaki kişiyle ilgili ne güzel konuşuyor bu akşam kartlar. Aklımdaki kişinin benimle ilgili enerjisinde neler var? Peki benim enerjim bu hafta yoğunluğunda ve onunla ilgili neler olur? <clears throat> Bir bakalım. Öncelikle aklınızdaki kişinin kartlarını açacağım. Sonra sizin kartlarınızı açacağım arkadaşlar. Sizi de şöyle alayım. Tam görünmüyor ama idare edeceğiz.
Öncelikle aklımdaki kişinin bu haftaki enerjisine bir bakalım. Oo, bu hafta enerjisinde bolluk, bereket ama enerji, şöyle enerjisi demeyelim, bu haftanın durumu diyelim. Şimdi arkadaşlar, aklımdaki kişinin bu haftaki enerjisinde ilk haftanın ilk günü pazartesi, salı olabilir bu. Pazartesi ve salı içerisinde geçmişte çok sabrettiği bir konuyla alakalı. Bu bir kişi de olabilir arkadaşlar. Yani siz de olabilirsiniz. Onu da söyleyeyim size. Çok sabrettim ve 10 aydır ya da 10 haftadır büyük bir sabır gösterdiğim konuyla alakalı son iletişimleri kurduğunu ve onun kendisine bu konuyla alakalı, sabrettiği konuyla alakalı bol kazanç ve bereket getireceğini söyleyebilirim. <clears throat> Özür diliyorum. Bu hafta ben sabrettiğim konularla alakalı sonuca varmak için son rötuşları, son iletişimleri yapıyorum ve sorumluluklarımın altında tam ezilirken, çok yoğun bir şekilde çalışırken, yoğun bir tempoda kendime kendi taşıyabileceğimden daha fazla yük yükleyerek ilerlemeye çalıştığım bir hafta olacak diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Aklınızdaki kişi ne yazık ki hani bu yükün altında ezilirken kendisine gelebilecek o güzellikleri, kendisine gelebilecek olan o verimi haftanın ilk günleri görmeyebilir. Ama ileriki bir vakitte artık bol kazanç ve verim elde edebileceğini görebilecek ve bu konuyla alakalı da kendisini çok şanslı ve çok dinç olarak hissedecek, onu söyleyebilirim. Aklınızdaki kişi bu hafta enerjisinde çarşamba gibi diyebilirim arkadaşlar. Bir kere kazandığı bir konu, yani <clears throat> sabrettiği, çok çalıştığı, çok fazla sorumluluk yüklediği bir konuyla alakalı size müjdeli haberler getirebilir ve size hatta bu sevinçle birlikte nasıl diyeyim, kocaman sarılabilir. Küs olanlarınız varsa barışabilir. Çünkü güzel bir haftanın içerisinde olacak. Hem bol bol paranın hem de bol aşk yoğunluğunun olduğu bir hafta aklınızdaki kişiyi bekliyor arkadaşlar. Bir kere burada siz bir toprak grubu burcunda olabilirsiniz. Yani Başak, Oğlak, Boğa burcundan olabilirsiniz ya da İkizler burcundan olabilirsiniz. Çünkü toprak yoğunluğu olan bir kadına gidiş var burada. Ve bu kadın burçlara aldanmayın, yine de söylüyorum. Ama hani yoğun enerjilerde bir toprak kadını olarak çıkıyor ve çok fazla ayakları üzerinde durmuş, kendisini ispat etmiş, ne olduğunu, ne istediğini bilen bir kadın bu. Ve ben bunun siz olduğunuzu düşünüyorum. Çünkü aklımdaki kişi ve ben enerji direkt size aldığım için arkadaşlar. Tamam, sizinle olan enerjisine de gündemine de bakacağız bu hafta içerisinde ama Onun yoğunluğu içerisinde bu haftada siz varsınız, bunu söylemek isterim sizlere. Hafta sonuna doğru da bir buluşma, bir kavuşma planları içerisinde olabilir. Bunları buradan söyleyeyim size. Peki aklınızdaki kişinin gündemine baktıktan sonra size bir bakalım. Sizde neler olacak bu hafta içerisinde? Evet. Evet, çünkü şöyle, bu hafta pazartesi günü o sorumluluklarından yakınırken siz duygusal hayatınızdaki hani böyle artık terk edilmişlik, hissiyat artık tamam bitti. Hani daha dönmez dediğiniz kişi, bana artık yazmaz dediğiniz kişi, arkasını dönerek giden kişinin yasını pazartesi ve salı tutmaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ama haftanın ortasında öyle bir şey olacak ki sizin hani nasıl söyleyeyim, sıkıntılarınızla alakalı bu aklınızdaki kişi de olmasa da gündeminizle alakalı incinmişlikleriniz, kırılmışlıklarınız, birileri tarafından üzülmüşlükleriniz çarşamba günü son bulur arkadaşlar. Çarşamba gününden sonra artık hayatınızda bir dönem tamamlanıyor ve yeni bir dönemin başlaması için hafta sonuna doğru mesajlaşmaların ve iletişimlerin yoğun olduğunu görebiliyorum sizin gündeminizde. Evet, biraz kırık ve buruk başlayabilirsiniz bu haftaya. Daha çok duygusal hayatınıza yoğunlaşarak ya da duygusal düşünerek bu haftaya başlayarak hani kendi motivenizi düşürebilirsiniz ama yapmayın arkadaşlar. Hafta sonuna doğru iyileşmelerin olabileceğini görebiliyorum. Peki enerjinizde ne var dediğim zaman, evet, enerjiniz haftanın başından itibaren hatta böyle nasıl diyeyim 3 gün içerisinde çok güzel, çok müjdeli haberlerinizin alabileceğini, bolluk ve bereketin hayatınıza akacağını söyleyebilirim. Bu hafta içerisinde iş hayatınızda adım atmak isteyenler, iş değiştirmek isteyenler varsa çarşamba gününden sonra iş görüşmelerine gidebilir. Çünkü enerjileri çok yüksek olacak ama pazartesi, salıyı da çok tavsiye etmem sizlere arkadaşlar. Peki aklınızdaki kişinin sizinle ilgili gündeminize baktığımda, size de bir bakalım. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin şöyle bir durumu var. Sizinle bir tamamlanmaya varmak istediğini, artık geçmişteki yaşanılan o kötü günlerin, kötü anıların, işte birbirinizin ağzından çıkan, birbirinizi üzen kelimelerin hepsinin artık şifa bulmasını istiyor. Bunu söyleyebilirim.
Ama size öyle bir vakitte gelecek ki bu kişi sizi biraz ani olarak yıkabilir bu hani gelişi. Şöyle aslında gelişi tamamen sizi isteyerek ve severek olacak. Bunu söyleyebilirim. Tamamlanmak istiyor çünkü duygularında artık ne istediğini, neye aşık olduğunu ya da neyi düşündüğünü çok iyi bilen bir kişi olarak geliyor burada. Aziz kartıyla ise arkadaşlar onun tarafında aziz ve sizin tarafınızdaki adalet bana aranızda bir hesaplaşmanın olması gerektiğini söylüyor. Yani sanki geciken bir geliş var burada. Beklediğiniz zamanda gelmedi. Bu hafta içerisinde sizin hayatınızda bir şeyler düzelmeye başladığı zaman sizin hayatınızın gündemine bu hafta ortasında ani bir şekilde düşebilir bu kişi. Ki zaten kartlarda onu gösteriyor. Aziz kartı ile birlikte evet o artık değişimi hani hazır, değişimi seven bir insan değil. Evet bunu görebiliyorum. Fakat diyor ki artık diyor ben bu konuda kendi eksiklerimi de gördüm diyecek. Çünkü ben Aziz kartın üzerine asılan adam seçiyorum. Yani biraz daha çevreleyici, biraz daha farklı bir açıdan bakmak isteyecek size ve yaşadıklarınıza. O yüzden bu hafta içerisinde sizin mesajlaşmalarınız yoğun bir şekilde olabilir ve size bir afla, yani bir özürle gelebilir. Çünkü adalet terazisi var sizin tarafınızda arkadaşlar. Sizin istediğiniz artık bu konuyla alakalı hakikaten ben haksızlığa uğradım, sen bana haksızlık yaptın ve bu haksızlığın karşısında bana dimdik gelemezsin. Yani geldim evet buradayım diyemezsin. Önce bir özür dilemen gerekiyor. Önce bir eskiyi yıkman gerekiyor ki yeniyi inşa edelim. Arkadaşlar bu hafta içerisinde hayatınıza tamamlanmasını istediğiniz her neyse çarşamba günü içerisinde, salı çarşamba diyelim gün olarak tam belirtmesek de büyük bir yıkıma uğrayacağını söyleyebilirim. Yani o adaletsizlik olarak düşündüğünüz kavram yıkılacak ve size o adaletiyle gelecek olarak görünüyor. Para kraliçesiyle birlikte, yani tılsım kraliçesiyle birlikte arkadaşlar aranızda nasıl bir husumet var bilmiyorum ama hani sizin ayaklarınızın üzerinde durmanız, yine bir toprak grubu çıkıyor burada, bir oğlak burcu yüksek sizde ya da karakteriniz oğlak burcuna çok yakın bir karakter olabilir arkadaşlar. Çünkü sizin kendi işinizle alakalı iş hayatında belirli başlı, nasıl diyeyim size ya, bir iş yapıyorsunuz, ticari bir hayatın içindeyseniz eğer bu kişiyle iş konusunda biraz tersleşebileceğinizi, hatta aşk hayatınızda evet ben seni anlıyorum ama Konu işe gelince kusura bakma, bu konuda netim ve net kararlıyım diyebileceğiniz bir hafta olacak kendisine. Çünkü sanki arada bir iş mevzusu da var, sanki arada bir ticarette söz konusu. Fakat duygusallığa geri plana atılmış ama yine iletişimler devam edilmiş olarak görünüyor. Bu haftanın enerjisinde bunlar daha çok var, daha çok hissettim. Sizde bir düşmanlık enerjisi. Bence arkadaşlar şunu hissettim. Bu kişi size hayatınızı hiç ummadığınız, yani bu hafta içerisinde ummadığınız bir vakitte pat diye önünüze düşebilir ve pat diye farklı bir konuyla gelebilir ve siz bu konu hakkında lütfen haksızlık yapma diyerek kendinizi ve ilişkinizi, duygularınızı savunacağınız bir hafta olacak diye görebiliyorum. Peki, güzel başladı bence. Güzel. Yani haftanın ilk günlerinde biraz böyle yorgun ve bitkin, duygusal anlamda da başlayabiliriz. Fakat ama iletişimin de olabileceğini gösteriyor kartlarımız burada. Bir de şuradan destek alalım arkadaşlar bize. Aklınızdaki kişinin size söylemek istedikleriyle sizin ona söylemek istedikleriniz hakkında bu hafta içerisinde bir destek alalım kendimize. Aklımdaki kişi bana ne söylemek isterdi? Ben ona ne söylüyorum? Aklımdaki kişi bana demek isterdi ki sana öyle bir gelmek istiyorum ki her şey yoluna girsin. Artık zor olan bu durumun sonu olmasını istiyorum. Seninle birlikte bir seyahate çıkmak ya da bir yere gidip uzlaşmak, anlaşmak, konuşmak istiyorum. Artık aranızdaki bu çatışmanın, husumetin, bu nasıl diyebilirim, anlaşmazlığın bitmesini isteyen bir aklınızdaki kişi olacak ve bu hafta size gelebilmek için yola çıkabileceğini görüyorum. Aralarında yol mesafesi olanlar varsa yol hazırlıkları içerisine girebilecek diyebilirim. Arkadaşlar siz ise şunu hissediyorsunuz. Yani sen her zaman maddi şeylere benden daha fazla odaklandın ve hep olumsuz tarafa baktın. Hep benimle ilgili korkuların vardı. Sanki ben seni bir kapana kısmıştım ve sen bu kapandan çıkamıyordun. O yüzden çok fazla ego çalıştırdın bana. Egonla beni alt etmeye çalıştın ve ben senin söylediklerine inanamıyorum, inandırıcı gelmiyorsun diye bir kelime kullanabilirsiniz bu hafta içerisinde. Yani buna bu sözleri söylemek isteyebilirsiniz. Bu haftada bu görebildiklerim bunlar arkadaşlar. Umarım güzel şeyler olur ve güzel dönüşler olur. Ben alıyorum haftalık zaten yorumları. Hani birebir uyanlar ve takip edenler var. Sadece YouTube'daki videolarımı sildiğim için öne çıkmıyorum arkadaşlar. Umarım o da zamanla eski haline gelir. Öpüyorum sizi. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.